Merhaba, History Media kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoya size bir soru sorarak başlamak istiyorum. iki bin yirmi beş yılındayız. Yapay zeka dünyayı yönetmeye aday. Uzayda koloniler kuruyoruz ama neden Avrupa'da hala krallar, kraliçeler, prensler ve prensesler var? Evet, yanlış duymadınız. Avrupa kıtasında kırk altı ülke var ama ne gariptir ki birçok ülke hala Orta Çağ'dan kalma bir yönetim şekliyle, yani monarşiyle idare ediliyor. Bu ne kadar saçma, bu ne kadar çağ dışı ve en önemlisi neden hala bu ülkelerin vatandaşları buna katlanıyor ve rıza gösteriyor? Bugün Avrupa'daki monarşilerin neden aslında devletin başında değil de bir tarih müzesinde yer almalarının doğru olacağını, neden bu tahtların bir an önce devrilmesi gerektiğini konuşacağız. Hazırsanız muhtemelen bazılarının provokatif bulacağı bu yolculuğa başlıyoruz. Şimdi sıkı durun çünkü bu taçlı başların gerçekte neyi temsil ettiğini ve neden modern dünyada yerlerinin olmadığını tek tek açıklayacağım. Önce şunu bir netleştirelim. Monarşi dediğimiz şey bir kişinin ya da bir ailenin sadece doğuştan gelen bir hakla, yani kan bağıyla bir ülkeyi yönetmesi ya da sembolik olarak tepede oturması demek. Düşünsenize, siz işe girmek için C V hazırlıyorsunuz, mülakatlara giriyorsunuz, gecenizi gündüzünüze katıyorsunuz ama birileri var ki sadece doğru rahimden doğduğu için milyonlarca insanın vergisiyle lüks içinde yaşıyor. Bu mu adalet, bu mu eşitlik? Avrupa'da bugün hala monarşiyle yönetilen ya da monarşik ilkeleri koruyan tam on iki ülke var. İngiltere, İspanya, Belçika, Hollanda, Danimarka, İsveç, Norveç, Lüksemburg, Liechtenstein, Monaco, Andorra ve tabii ki Vatikan. Evet, Papa da bir nevi hükümdar sayılır. Şimdi bazılarının ama bunlar sembolik, gerçek güçleri yok ki dediklerini duyar gibiyim. İyi güzel de eğer sembolikse neden hala varlar? Neden halkın vergileri birinin lüks hayatını finanse etmek için harcanıyor? İngiltere'de Kral Charles ve ailesi sadece sembolik olabilmek için her yıl milyonlarca sterlin yiyor. İspanya'da Kral Felipe, Belçika'da Kral Philip, hepsi aynı hikaye.
Bunlar modern dünyamızda ne işe yarıyorlar? Üretime hangi katkıları var? Ülkeye daha fazla turist gelmesini mi sağlıyorlar? Hadi canım. İnsanlar Paris'e Eyfel Kulesi'ni görmek için gidiyor, Londra'ya Big Ben için. Kimse Buckingham Sarayı'nda birinin tahtta nasıl oturduğunu görmek için uçak bileti almıyor. Bu arada şunu da belirteyim, monarşilerin sembolik olduğu da koskoca bir yalan. İngiltere'de hala yasalar kralın onayından geçtikten sonra yürürlüğe giriyor. Kral Charles ordunun başkomutanı ve Britanya Protestan Kilisesi'nin de başında. Bundan kırk dört yıl önce bin dokuz yüz seksen bir yılında Kral Juan Carlos İspanya'da hem de bizzat perde arkasından darbeyi planlayıp sonra da sahneye çıkıp ben buradayım demedi mi? Yani işlerine gelince hiç de öyle sembolik değiller. Yanlış mı düşünüyorum? Şimdi gelelim asıl meseleye. Monarşi yirmi birinci yüzyılda neden bir haksızlık gibi duruyor? Birincisi, bu sistem tamamen eşitsizliğe dayalı. Düşünün, bir bebek doğuyor ve sadece soyadı yüzünden majeste oluyor. Senin çocuğun ve benim çocuğum okula gidiyor, sınav kazanıyor, çalışıyor, didiniyor ama o çocuk daha doğar doğmaz tahtın varisi. Bu mu Batı'nın ikide bir savunduğu demokrasi? Bu mu modern dünya? Bakın, Avrupa Birliği'ni düşünün. Özgürlük, eşitlik, insan hakları diye bas bas bağırıyorlar. Ama aynı Avrupa Birliği'nde Belçika'da Kral Philip'in çocukları prens ve prenses unvanıyla doğuyor. İspanya'da Prenses Leonor on dokuz yaşında ama ileride kraliçe olacak. Neden? Çünkü babası kral. Sana bana böyle bir hak var mı? Yok. İkincisi, bu insanlar halktan tamamen kopmuş olarak bir koruma balonu içinde yaşıyor. Kraliçe Elizabeth öldüğünde İngiltere'de sadece cenaze töreni için milyonlar harcandı. Yollar trafiğe kapatıldı, insanlar soğukta kuyruklarda bekledi. Peki o sırada ülkede ne oluyordu? Enerji krizi, enflasyon, insanlar faturalarını ödeyemiyorlardı. Ama KraliyetAilesi, onlar şatolarında, saraylarında şampanya içip at arabalarına biniyordu. Bu mu halkın temsilcileri? Bir de şu var. Monarşiler sömürgeciliğin ve emperyalizmin yaşayan birer abidesi. İngiltere KraliyetAilesi yüzyıllarca Hindistan'ı, Afrika'yı sömürdü. Köle ticaretinden zengin oldu. Ya o taçlardaki mücevherler, çoğu çalınmış. Koh-i Nur diye bilinen elmas hala İngiliz hazinesinde duruyor ama aslen Hindistan'dan gasp edilmiş, daha doğrusu resmen çalınmış.
Monarşi demek bu kirli ve kanlı tarihi halının altına süpürmek demek. Bunu savunmak aynı zamanda sömürgeciliği de savunmaktır. Peki çözüm ne? Basit. Monarşiyi tarihin çöplüğüne atmak. Cumhuriyet dediğimiz şey halkın kendi kendini yönetmesi demek. Kimse doğuştan üstün değil. Kimse tahtla gelip tepenizde oturamaz. Avrupa kendine demokrasinin beşiği diyorsa bu saçmalığa artık bir son vermeli. Ama bu bir gelenek diyeceksiniz. Gelenekmiş. Kölelik de bir gelenekti. Kadınların oy hakkının olmaması da gelenekti. Gelenek diye her türlü saçmalığı mı koruyacağız? iki bin yirmi beşteyiz. Artık uyanmanın zamanı geldi de geçiyor. Gelenek dediğiniz şey bir avuç insanın lüksünü sürdürmeleri için uydurulmuş bir masaldan başka bir şey değil. Fransa bunu bin yedi yüz seksen dokuzda yaptı. Kafalarını giyotine koyup artık eşitlik istiyoruz dedi. Rusya çarı bin dokuz yüz on yedide devirdi. Almanya monarşiyi bin dokuz yüz on sekizde bitirdi. Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatı kaldırdı. Avrupa'nın geri kalanı neden hala bu masalı yaşıyor? Neden hala birilerine majeste diyorlar? Bu insanlar onların efendileri değil, sadece şanslı doğmuş sıradan insanlar. Evet, monarşi bir nostalji değil, aksine bir utanç. Avrupa bu tahtları yıkmadıkça eşitlikten, demokrasiden, özgürlükten bahsedemez. Kimse, hiçbir halk vergileriyle saraylarını ısıtan, taç takan bu ayrıcalıklı sınıfı taşımak zorunda değil. yirmi birinci yüzyıl halkın yüzyılı olmalı, kralların değil. Siz ne düşünüyorsunuz? Monarşiler kalsın mı yoksa tarihe mi gömülsün? Yorumlarda yazın. Gelin birlikte tartışalım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tahtlar yıkılana kadar pes etmek yok.